Son hücreye gidelim. XFD 1 dediğimiz zaman Excel'in en sonuncu hücresini elde etmiş oldum arkadaşlar. İlgili sayfadaki en son hücre burası XFD. Yani bundan daha da ilerisi yok arkadaşlar. Bitti. Şimdi bu şekilde adresleyerek biz gidebiliyoruz. A1 diyelim, tekrar başa dönelim. Hücre adresi olayı bu kadar basitti arkadaşlar. Bir diğer konuysa hücrenin veri girişi. Biz hücrelere ister harf, ister rakam, ister tarih, ister para birimi her şeyi girebiliyoruz arkadaşlar. O tamamen bize kalmış bir şey. Hatta bu konuda bize Excel yardımcı oluyor. Örnek deneme yapalım. Diyelim ki kişilerin listesi yapıyoruz. Sıra no dedik. Ad dedik. Soyad dedik. Doğum tarihi olsun. Tarihi. Maaş bilgisi olsun. Tamam mı arkadaşlar?